Ya İmam Gazali Hazretleri insan şüphe ve meraktır diyor. Ne güzel şüphelenelim tabii. mRNA aşıdan şüphelen mesela. Adam şimdi o da çok afaki bir şüphe olur da hani şüphelen ne demek?
Nedir abi MR'yi biraz açalım. Ve neden şüphelenelim?
Açalım. Yani DNA var, RNA var. Koronada RNA var. RNA yapısı ya da sarmal olan DNA yapısı. Bu RNA. Bu RNA yapılı olan virüse karşı laboratuvarda başka bir RNA üretiliyor ve M harfi geliyor başına. M, message, mesaj, postacı, mesaj taşıyıcı.
Messenger.
Ona, o messenger'a RNA'nın içine bir mesaj koyuyorlar. Mesajda diyor ki protein sentezleme, yani aç kal. Bir de diyor bölünme, yani çoğalma. Bunu da diyor gidecek diyor bu virüse diyor yerleşecek, bu mesajı taşıyacak ve virüs protein sentezlemediği için ölecek, çoğalmayacak falan falan. Çok daha, çok daha sofistike, acayip karışık bir şey. Ben böyle sırf şey olsun diye anlatıyorum yani. Anlaşılabilir olsun diye. Diyor ki şimdi adam da ya diyor başka mesaj koyduysa. Bak bu makul. Ben bunu anlarım, tamam mı yani? Vallahi anlarım yani. Evet benim de aklıma gelebilir yani. Hakikaten ya. Ya başka mesaj koyduysan şimdi. Ama mesela bize gelen aşı var ya, Çin'den gelen aşı, o inaktif aşı. Yani ya bilmiyorlar, cahiller bunlar.
Sinovac yani o hangisi?
Ha, inaktif o. Sinovac'ın gönderdiği aşı inaktif aşıdır.
Sinovac.
İnaktif ne demek biliyor musun? Şimdi ya bunlar bilmiyorlar, bilmedikleri konuda gevezelik yapıyorlar ya da yalancı bunlar, biliyorlar da söylemiyorlar yani. Şimdi inaktif aşı ne demek? Ölü virüs. Verem aşısıyla aynı aşı. Menenjit aşısıyla aynı aşı. Çiçek aşısıyla aynı aşı. Virüsü, mikrobu. Verem aşısı nasıl bir aşı? BCG. Türkiye'nin %100'ünde var o aşı şu anda. O sayede kurtulduk. O böyle kola enjekte ediliyor diye bir kere vuruluyordu ilkokulda, hatırlıyor musun? Hepimizin kolunda var.
Evet.
Bu sol kolda iz var.
Evet.
O aşıyı vuruyorsun kola, virüsün ölmüş olanını, verem mikrobunun ölmüş olanını gönderiyorsun. Senin bağışıklık sistemin hali hazırda zaten ölü veya ölmek üzere olan o verem mikrobunu ölüyü alıyor, öldürüyor ya. Diyor ki bu buymuş diyor. Bunun içi de böyleymiş diyor. Buna böyle saldırılıyormuş diyor. Öğretiyorsun. Yani komandoyu eğitirken hedef tahtasına düşmanın fotoğrafını koymak gibi. Oğlum ateş et buna diyorsun. Sonra o düşmanı gördüğü zaman ateş ediyor. Şimdi onu öğretiyorsun. Antikor onu öğrenince sonra gerçekten o virüs, mikrop vücuda geldiğinde ne oluyor? Ha diyor, ben bunu tanıyorum diyor. Bağışıklık sistemi hop devreye giriyor. Buna işte ölü virüs aşıları deniyor. Grubu inaktif. Pastör'den beri de formülü değişmedi. Bak Pastör'den beri formülü değişmedi. Sıvısının ne olacağı belli. Taşıyıcının baz. Ona baz deniyor. Yani hangi sıvıda taşınacak belli. İçinde kaç miktar ne kadar koronavirüs olacağı belli.
Peki şüphelenelim. Ya buna Çin başka bir şey daha koyduysa? Tamam. O aşı Çin'den geldiğinde direkt vurmuyorlar havaalanında. Aç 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 kolleri aç. Vur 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 vur. Öyle değil ki o. Senin bir kurumun var. Kurumun adı ne? Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu. Bütün ilaç, Türkiye'nin de FDA'yı. Bütün ilaçlar önce oraya geliyor, orada test ediliyor. O dediğinden var mı diye bakılıyor. Başka şüphe, bunun diyor faz 3'ü bitmemiş diyor. Doğru. Şimdi gene ya bilmediğinden konuşuyor. Demek ki bilmediği konuda gevezelik yapıyor. Ya da cahil. Yalancı. Ya da. Diyor ki faz 3'ü bitmemiş. Doğru. Ulan faz 3'ün bitmesi 2-3 sene sürer. Cahil. Ne konuşuyorsun sen? O zaman nasıl vuruyorsunuz? Bunun adı acil kod. Neden? Çünkü salgın var. Faz 1, faz 2 bitti. Faz 3 başladı. Sürecek. Aylarca sürebilir. Yıllarca bile sürebilir. Yarın da bitebilir. Ama acil kullanım kodu. Niye?
Şöyle diyor, deniliyor abi. Şimdi bu aşıyı olduktan sonra maskemizi çıkarabilecek miyiz? Hayır.
Hayır.
Ben artık korona kapmayacak mıyım? Hayır.
Hayır.
Yani onun da garantisi yok.
Yok. Hiçbir ilacın öyle bir garantisi yok ki.
Yani hani şöyle diyorlar. Mesela işte şeyim var, tetanoz aşısının var mesela hani.
Yok öyle bir garanti.
Onda da mı yok?
Onda da yok öyle bir garanti. Yüksek oranı yüksek. Mesela Brezilya açıkladı. Önce %89 açıkladı. Sonra yükseltti, yükseltti. En son 96.7 veya 98 oranında koruyuculuk sağladığı garantilendi. Şu da var mesela, şu da tartışılıyor. 2 doz vurulacak bir kişiye. O 2 doz 24 saat mi olsun, 14 gün mü olsun aralığı, yoksa 28 gün mü olsun? 28 güne karar veriyorlar bazı ülkeler. Niye? Orada antikoru eğitim gelişiminin daha yüksek olduğu tahmin ediliyor. Şimdi o koruyuculuk oranının daha yüksek olduğunu tahmin ediyor. Bak Brezilya'da mesela bazı hastalarında deney yaptı. Bazı hastalarında 14 gün, bazılarında 28 gün denedi. 28 günlerdeki antikor gelişimi çok daha yüksek. Burada mesela antikor geliştirmek. Ölü virüs. Harbi bildiğin koronavirüsün ölmüş halini veriyorlar sana yani. Bunun içinde formülü diye. Formülü mormülü yok bunun. Bir baz var. Pastörden beri aynı o. Hiç değişmedi o baz. Ve o bazın içinde var. Peki niye Çin'den alıyoruz? Çünkü bizim şu andaki çalışma Çin'deki kadar para yok bizde. Çin'deki kadar fazla sayıda laboratuvar yok. Çin'in parası hızlı, laboratuvarı çok fazla. İzolasyon, yani virüsü izole edelim, sonra aktaralım aktaralım, patojenitesini düşürelim. Bir şeyin patojenitesini düşürmesi hastalık yapıcı etkisinin düşmesi demek. Aktar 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 aktar. Bunu daha hızlı yapabiliyor. Öldür, öldürünce de aşının içine koy. Şimdi biz de geliyoruz o noktaya. Belki birkaç ay sonra Türkiye'de de izolasyon çalışmalarımız bitmiş. Çünkü bizde izolasyon çalışmaları aylar önce bitti. Belki birkaç ay sonra, belki sene sonuna doğru, zamanını ben tahmin edemem. Ama devam edecek. Belki biz de üretmeye başlayacağız ölü virüs aşısını. Çok kolay bir şey çünkü. Çin niye dünyada en hızlı yaptı? Çünkü dünyadaki en fazla dolar o ülkede.
Herkesin daha hızlı yaptı.
İnsan gücü var. Yani şey var.
Aynen öyle. Efendim milyonlarca insanı nasıl aşılayacaksınız aynı günde?
Çalıştırıyor.
Aşılanır. Türkiye'nin sağlık kapasitesi bir günde 2.2 milyon kişi aşılayabilir. Ama hedef o değil. Hedef daha mesela 27 bin sağlık aile hekim var Türkiye'de. Günde 10 aşı yapsalar günde 270 bin aşı yapar yani, anladın mı? İşte hastanelerde de bir o kadar günde 500 bin adam aşılarsın mesela ortalama. Almanya niye günde 150 bin yapıyor? Çünkü Almanya sayıyı azalttı, yanlış aşı kullandı. Kullandığı aşının yan etkilerinden tedirgin olduğu için biraz daha temkinli gitmek yerine sayıyı azalttı.
Bir de şöyle deniliyor abi. İşte tamam, bütün bu faydalarına rağmen diyelim ki ben yine de olmak istemedim diyor vatandaş.
Hı. Olma.
O zaman diyor benim nasıl diyor şu anda HES kodu olmayanlar AVM'lere giremiyor, şeylere seyahat yapamıyor falan.
Tam vücut dokunulmazlığı var. HES kodu başka bir şey. HES kodu vücut dokunulmazlığı değil. HES kodu benim herhangi bir şekilde üzerimde tespit edilmiş bir hastalık yok diye ilan etmek.
Şuna bağlıyorlar. Yani nasıl onda bir zorunluluk tuttularsa ve HES kodun yoksa evden bile çıkamıyorsan neredeyse diyecekler ki bu aşıyı yaptırmayanlar evden çıkamayacak. Hiçbir...
Yok öyle bir şey. O iki tane deli deli adam konuştu böyle kız vermeyin falan filan.
Evet, evet.
Böyle ya kız da aşıyı yaptırmayan ne olacak? Salak mısınız ne siz yani? <laughs> Biz de kaçırırız falan diyordu çocuğun biri vermezlerse.
Bazen 90'lara dönüyoruz derken direkt 70'lere ışınlanıyoruz.
İşte ha öyle iki tane konuştu, şaklaban mıydı? Ne kim olduklarını bilmiyorum. Deli deli. Konuştular. Onlar anlamsız, karşılıksız adamlar. Türkiye'de ne devlette ne hükümette ne halkta hiçbir karşılığı olmayan değişik tipler onlar. Ne bakıyorsunuz onlar? Hepi topu iki tane delinin lafları yani.
O zaman Sağlık Bakanlığımızın Çin'den getirttirdiği bak Eren Bey özel değil, siz aşı olacak mısınız?
Evet olmak istiyorum ama olamam.
He?
Yapmıyorlar bana. Çünkü sen diyorlar korona oldun, senin antikorun gelişti diyorlar.
He.
Ben en son sizden sıra kalır.
Bu korona olmayanlara mı önce yapılacak?
Evet, sizden sıra kalırsa bana.
Sağlıklılara başlayacak yani önce.
Hayır çünkü ben korona oldum. Benim antikorum gelişti.
He, öyle bir ayrım var.
Evet, benim antikorum. Baktık antikor gelişmiş bende. İşte sende de antikor gelişsin diye sana da ölü virüs veriyorlar ki sen de benim gibi antikor geliştir. Peki bana garanti var mı? Benim antikorum gelişti. Korona olmayacağım diye garanti var mı bana? Yok. Hani aşı vurulanlar maskeyi çıkartsın o zaman. O zaman ben de korona oldum, tedavi oldum. Ben de maskeyi çıkartayım o zaman. Yok öyle bir şey. Niye korona olabilirim bir daha? Ama sen daha kolay olursun. Ben daha zor olurum. Sen daha kolay olursun falan.
Olasılık biraz daha sende düşük.
Düşük. Evet ben oldum ve tedavi oldum. İyileştim falan. Antikor gelişti.
Pfizer demiş bir tanesi.
Pfizer değil. Bizdeki Sinovac.
Biz de Pfizer'ı getirtmeyeceğiz hiç.
Yok belki getirilebilir.
He.
Çünkü başka aşılar da getirilebilir ama şu anda Türkiye'de uygulanan aşı Çin, Sinovac.
Başladı mı uygulamalar, vurulmalar?
Dünyanın bu ocağın sonunda başlar. Bazı testler yapılıyor şu anda. Testler de bağımsız. Hacettepe Üniversitesi enfeksiyon bölümleri bağımsız yapıyor yani. Normalde de hani o işi yapan profesör hani benim siyasi olarak acayip fena halde eleştireceğim bir adam. Konu siyaset olsaydı.
Ama sen